Bugün sizlerle güzel bir simit yapalım. Mayamı yoğuracağım kaba koydum. Şöyle ölçtüm ama sizin gözünüzün önünde yine ölçelim. Bir bardak süt, bir yemek kaşığı şeker ve bir bardak da ılık su koyuyorum. Bir bardak da ılık su koyuyorum. Biraz karıştıralım şöyle. Eritelim yani azıcık suyla, sütle. Daha sonra yağsını katalım. Ben poğaçalarda öyle yapıyorum. Simidim için suyu, sütü, yaş mayamı güzelce karıştırdım ve tuzunu veriyorum. Bir şeker kaşığı tuz ve sıvı yağsını ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Tüm sıvı malzemeleri karıştı. Ununu katacağım. Aldığı kadar un. Tarifte altı bardak gidiyor diyorlar. Kimisi beş bardak, kimisi altı bardak. Ben unu ölçmediğim için aldığı kadar şimdi güzel bir hamur tutacağım. Unumu da kattım. Yoğurmaya başlıyorum. Bismillah diyerek. Nasıl bir göz kararım varsa öyle döktüm, döktüğüm undan başka da un ilave etmedim. Tam geldi. Şuraya bak. Simidim buraya kadar hamuru güzel gitti. Çok şahane de bir hamur oldu. Yoğurmasını da yaptım. Ve şöyle kabarmaya bırakacağız. Ben de bu arada susamımı kavuracağım simit için. Hamurumu tuttum ve kapağını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Simitlerim için susamlarımı kavuruyorum. Susamlarım yeterince kavruldu. Simit hamurumu aldım. Balkonda kabarsın diye çıkarmıştım. Burada da yarım su bardağı pekmez, yarım su bardağı da suyum. Susamımı kavurdum. Açmam için biraz un ayırdım buraya. Yapışır filan. Ve açıyoruz hamurumuzu. Oho, çok bile kabarmış. Sıcak ya. Ve şimdi alıyorum bezi. Burada simitlerimi yapıyorum. Hamurumun havasını aldım. Çok şahane bir de hamur olmuş. Nasıl anlatsam size şöyle. Buraya koyalım hamurumuzu. Hamurumu kesiyorum.
İkiye böldüm. Ve böldüğüm hamuru şöyle uzatacağım. Hamurlarımı yuvarladım. Tepsiye koydum. Üzerine de bezini koydum. Biraz mayalansın. Simit şeklini vereceğim. Hamurlarım tepside de mayalandı. Un sepeledim ve simit şeklini veriyorum. Pekmezim, susamı. Hamurumu şöyle ortadan bölüyorum. Ve elimde şöyle bir yuvarlıyorum. Buraya un serptim ama orada da yaparım diye, ama elimde de yapıyorum, gerek yok bence. Bakacağız bakalım. Şöyle uzatalım. Ben hep kendi bildiğim yoldan gittiğim için böyle uzattım ve koyuyorum şuraya. Siz de görün. Tekrar aldım. Yani elde yapmak bence daha mantıklı. Şöyle. Tezgahın üzerinde de böyle ovalayabilirsiniz ama bana böyle daha kolay geliyor. Eşit olsun ikisinin boyu da. Bunu da şimdi açmaları yaptığım yöntemi uygulayacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. <laughs> Evet, oldu. Başardık yani. Bayağı da büyük simitlerim oluyor yalnız, tam istediğim gibi. Burada görüyorsunuz herhalde. Şöyle. Büyük büyük olsun istedim simitler, ufak olsun istemiyorum. Ve bunu şimdi ne yapıyoruz? Pekmezli suya bandırıyoruz. Burada da susamım ve pekmezim. Şöyle güzel yapıştıralım şu kenarını. Ve pekmezli suya koyuyorum simidimi. Alt üst yapıyorum. Ve buradan alıp susama koyuyorum. Susamla da şöyle her tarafını susamlıyoruz. <laughs> Gel bağ olacak. Ve tepsime koyuyorum. Buradan bu hamurları alalım. Tepsiyi buraya koyalım. Yağlı kağıt varsa koyabilirsiniz. Bende yoktu. Tepsimi yağladım. Şöyle simidimin son halini göstereceğim size. Evet, böyle. Daha pişmeden gel beni ye diyor. <laughs> Vallahi oldu. Olursa da bir daha yaparız. İlk, de, ilk deneme bu. Hamurumu böyle alıyorum ve ortadan şöyle bölüyorum. Ve aynen uzatıyorum.
Simitlerim oldu. altı tane tam bir tepsiye denk geldi. Burada da tabii ki daha beş tane hamurum var. Şu an görüntüsü süper. Piştikten sonra da eminim çok da lezzetli olur ve ben bunları fırına veriyorum. Bunları yaparken bunlar pişsin bir taraftan. Simitlerimi çıkardım. Bir tepsisini daha fırına verdim. Çayımı da demledim. Akşam çayımızı kendi yaptığımız simitlerle içelim bu gece. Simitlerim pişti. Harika da oldu. Şöyle tabii en yakışanı ne? Beyaz peynir, domates, salata ve çayımı demledim. Dumanı tüte tüte hem simit hem de çay. Harika, harika. Canımız simit istedi mi artık yapabiliriz. Şöyle bir de gösterelim. Altı, üstü nar gibi kızarmış simitler, şöyle bakın. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Tek elle de koparabileceğiz mi? Evet, şöyle yapalım. İçini de gösterelim. Evet, simitlerimiz böyle. Çok lezzetli, çok da güzel. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bizlere de afiyet olsun.